Yeni şeyleri var. Ah.
Mimoli'nin dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok güzel bir hava yakaladık. Prensesin yanına geldim. Zeynoş'un yanına geldim. Çok rüzgarlı bir hava vardı. Chartres'ı çekmiştim ama çok rüzgarlı bir hava olduğu için drone'u kaldıramamıştım. Drone'la Chartres'ın ve katedralın görüntüsünü alacağım. Almaya çalışacağım. Ve ondan sonra sizlerle dünyanın hiçbir tarafında bulamayacağınız çok özel bir mekana gideceğiz. Gerçekten çok özel, çok hoş bir yer. Orayı gezeceğiz. Yanımızda Zeynep olacak. Zeynep'le beraber güzel bir video çıkacak ortaya. Bundan eminim çünkü Zeynoş öbür videonun yıldızıydı. Herkes çok beğenmiş. Çok neşeli, cıvıl cıvıl bir prenses. Prenses, nereye geldik?
Ne? Bilmiyorum ben.
Bilmiyorsun, sürpriz. Çok güzel bir yere geldik. Yürü bakalım dar sokaklardan. Bir mahalle arası arkadaşlar. Ama dünyada özel bir yer burası.
Evet.
Çok güzel bir yer. Yürü bakalım.
Wow.
Gezeceğiz şimdi.
Wow, burası ne burası?
Prenses, hadi bakalım gezelim.
Evet.
Nereye geldik? Burası neresi biliyor musun?
Hayır, ben de bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun. Burayı gezeceğiz. Burası bir tane ünlü bir Maison Picassiette.
Ah, evet.
Evini bütün her tarafını ince ince fayanslarla, ondan sonra mozaiklerle teker teker işlemiş. Ne zaman başlamış? 1930 yılında başlamış ve 1964 yılına kadar, ölene kadar eliyle teker teker işlemiş. Böyle mahalle arasında bir yer ama çok güzel görüntüler var. Şuradan gireceğiz.
Hadi doğa.
Böyle teker teker inceleyeceğiz. Zeynep, girişteki hanımefendi dedi ki hiçbir yere dokunmasın dedi. Dokunmayacakmışsın hiçbir yere. Tamam. Fayanslara.
Oh, kilise.
Evet bak oradaki Chartres'taki kiliseyi yapmış.
Bu da ne böyle? Bu ne?
Bak. Görüyor musun?
Ne?
Bak burada küçük el arabası yapmış fayanslarla. Ondan sonra küçük bir saz var.
Heykel. Abi çiçek.
Saksılar yapmış.
Oh, çiçekler başka bir geliyor. Gelin, bu bir şey gördüm.
Gördünüz mü? Eşyalar var böyle diyor. Duvarda bir şey var.
Arkadaşlar bu evde yaşıyormuş.
Kim?
Kim? Burayı yapan. Ev sahibi.
O evet.
Karşı taraftakini hatırladınız mı arkadaşlar resmi? Gitmiştik eski videolarda. Mont Saint Michel.
Aa evet, sen gitmiştin.
Böyle yavaş yavaş gezdireceğim bütün her tarafını. Burada yaşamış arkadaşlar burayı yapan. Dolabı, mutfak dolabı, yemek masası, mutfağı.
Heykel gördüm. Wow.
Müthiş bir işçilik var ya. Her taraf yerde.
Hadi başka bir şey göstereceğiz şimdi.
Evet, başka bir şey göstereceğiz Zeynep'le.
Ama
Arkadaşlar burası oturma yeriymiş.
tahmini
Sandalyeleri yapmış.
bilir misin
Vazolar falan var.
bir yatak gördüm.
Ama Zeynep ben konuş dediğimde konuşacaksın. Anlaştık mı?
Evet.
Tamam, ben konuş dediğimde, sana söz verdiğimde, anlat dediğimde, ben konuşurken söylersen olmaz. Evet Zeynep, burada ne var?
Yatak var.
Yatak mı var? Aa, burada da yatak varmış arkadaşlar.
Bu da yaşamış bunun gibi.
Evet.
Şimdi başka bir şey göstereyim.
Burası yatak odasıymış. Burada bir dikiş makinesi var, dolabı var. Burası banyosu, duş yeri. Küçük bir şapel yapmış herhalde ibadet için. Zeynep, gel, nereye gidiyorsun? Gel bakayım.
Baksanıza bir kilise.
Evet.
Bak gördün mü?
Wow.
Ya müthiş yapmış ya.
Çok hoş ya.
Bak bir sandalye.
Evet. Oturmak yasak.
Çiçekler.
Dikkat edeceksin.
O yeni kilise var.
Vazalar.
Hristiyan.
Burası yine Chartres Kilisesi'ni
Biz de buraya gitmiştik.
yapmış üstüne.
Baksana Hristiyan şeyleri bak.
Evet, Hristiyan şeyleri var. Neyleri? İşareti var.
Evet.
Beğendin mi burayı Zeynep?
Evet. Evet.
Nasıl? Güzel mi? Çok güzel değil mi?
Evet. Sonra başka bir...
Adam kendi evini yapmış değil mi tek başına?
Tabii burası kendi eviymiş arkadaşlar. O gösterdik işte mutfağı, yatak odası falan.
Artık buraya yaşamıyor.
Sonra bahçesini, evini böyle teker teker camlarla yakından göstereyim. Bak bu cam kırıntıları, şişeler. Ondan sonra fayanslar, seramikle teker teker işlemiş. Eskiden şu anda da vardır herhalde. Türkiye'de iş teknik dersi vardı ya. Ömrünü iş teknik dersiyle geçirmiş.
Şimdi. Baksanıza bir şey.
Bahçe duvarları.
Aslanım sağ.
Çok eskiden.
Zeynep.
Bak çok eskiden.
Burası öldükten sonra kalmış herhalde. Bura boyayla kalmış. Giriş ücretli arkadaşlar. 6 yaşından küçüklere bedava. Kişi başı 7 euro.
Güzel bir bahçe.
Evet. Bahçesi arkadaşlar. Bahçesine geldik. Burası da. Arkadaşlar bak, Fransa'da HLM dedikleri yer. Arka tarafta şu evler HLM'ler. Yani sosyal evler. Türkiye'de ne diyorlardı? O belediyenin yaptığı var ya işte.
Öyle bir şey yok. Bu devletin TOKİ.
TOKİ binaları gibi.
TOKİ farklı bir şey.
Eiffel Kulesi.
Ya ona yakın yani.
Bunlar sahipleri değil. Bunlar sadece kira, ucuz yönlü devlet bunlara kira veriyor.
Vay, bir Eiffel Kulesi.
Evet, yani olduğu bir yer. Bu arka taraf normal evlerin olduğu. Yani adamın kendi eviymiş. Mahalle ortasında bir yer.
Yapma böyle yapmıyor.
Çok güzel görüntüler var. Böyle görüyor musunuz arkadaşlar? Yani şu bak o resimler, incelikler, yani böyle ya müthiş bir şey ya. Kılıcım. Görüyor musun?
Oo, görüyorum görüyorum, inceledim ben de.
Teker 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 teker.
Eiffel Kulesi gördüm.
Ne gördün?
Eiffel Kulesi.
Evet, Eyfel Kulesi yapmış.
Hı?
Arkadaşlar o küçük bölmelerin, evlerin arkası, bahçeye bakan duvarları.
Hayır, hayır, buradan değil, buradan değil. Buradan geç. Yerden geç.
Nerede balıklar baba? Nerede baba?
Şimdi gel şuradan göstereyim.
Hı? Ne?
Ne bana ver.
Göremiyorum.
Kaçtı, içine kaçtı. Ben de göremiyorum şu anda. İçine git, içine.
Evet arkadaşlar, nasıl çok orijinal bir yer. Dünyada böyle bir yer göremezsiniz. Burası arkadaşlar, şöyle elimdeki kağıttan okuyayım, kopya çekeyim. 1930 yılında biraz önceki gördüğünüz evde yaşayan Picasso diye bir beyefendi yapmaya başlamış. Ve tam ölene kadar, yani 1964 yılında vefat etmiş. 34 yıl burayla uğraşmış her gün. Tam 34 yılda cam parçaları, fayanslar, mozaiklerle ince ince şekiller vererek çok güzel bir hale getirmiş. Yolunuz buraya düşerse, Chartres'a düşerse gelin uğrayın. Çok güzel bir mekan. Kimse de bilmez buraları. Zeynep nasıl?
Evet, bir çiçek gördüm burada.
Çiçek gördün. Beğendin mi burayı?
Evet.
Anlat bakalım nasıl bir yermiş burası?
Burası en güzel bir yer.
En güzel bir yer. Sürprizi beğendin mi, sürpriz yeri?
Evet, evet, çok beğendim.
Çok beğenmiş Zeynep burayı. Fayans kullanmadan burada böyle kapartarak eşek resmi yapmış. Ya sanatçıymış. Sanatına aşıkmış.
Her saniye sanatını icra etmek istiyor ha.
Tabii. Ve sanatını çok güzel icra etmiş. Arkadaşlar fazla anlatılacak bir şey yok burada. Ama görsellerle, güzel müzikle böyle siz beraber geziyoruz yani, görüyoruz. Burada çok detay şöyle böyle falan diye değil. Elimiz verdikleri broşürde şu zaten. Ufacık bir yer, bölmelerini gösteriyor. İşte bahçe diyor, giriş diyor, evin içi diyor. İşte bir de 1930 yılında başlamış, 1964 yılına kadar, ölene kadar yapmış. 29.000 saatte uğraşmış. 29.000 saat uğraşmış. Zeynep ne yapıyorsun?
İnceliyorum.
İnceliyor musun?
Oh, taş düşüyor.
Taşları inceliyor Zeynep. Burada da böyle bir oturma yeri yapmışlar arkadaşlar. Çıkış yerinde. Çıkış mı burası?
Resmen oturuyorum.
Girişteki hanımefendiye de sormak istiyorum. Drone'la görüntü alabilir miyim diye. İzin verirse de drone'u getireyim. Drone'la da bir görüntü alalım. Evet arkadaşlar, hanımefendiye sordum. Dedi normalde Chartres'ın üzerinde uçurmak, drone uçurmak yasak dedi. Ama dedi hemen şurada dedi. Hızlı şekilde dedi. Kaldır indir dedi. Şanslısınız. Prenses ne yapıyorsun sen?
Çiçekleri dokunuyorum.
Al bakayım çiçekleri. Çok güzelmiş değil mi?
Alamıyorum.
Dur alacaksın mı? Dur ben sana çiçek al, çiçek uzatayım. Al.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Aç orayı ha, suratını bir görsünler, tamam? Güzelliğin bir gözüksün. Sana birkaç bir şey sorayım mı?
Tamam.
Tamam. Hindistanlılar nasıl konuşuyor?
Didu.
Biraz bağırman lazım ama.
Demedi.
İngilizler nasıl konuşuyor?
What's your name?
Araplar nasıl konuşuyor?
Bismillah.
İtalyanlar nasıl konuşuyor?
İtalyano pizza pizza.
Japonlar nasıl konuşuyor?
Ben bilmiyorum.
Japonları bilmiyor musun? Koreliler nasıl konuşuyor?
Sigara.
Başka? Yunanlar nasıl konuşuyor?
Ben bilmiyorum.
Ha, onu da bilmiyorsun. Başka ne diyelim? Başka? Türkler nasıl konuşuyor?
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Seni yerim ya. Başka hangilerini biliyorsun? Fransızlar nasıl konuşuyor?
Bonjour.
Bonjour. Evet. Zeynep maşallah çok akıllı.
Evet arkadaşlar, bu bitkiyi bilen var mı? Bu ne bitkisi, ne işe yarar, hangi dönemde çıkar? Biraz sonra drone'la da müthiş görüntüler alacağız. Yorumlara bekliyoruz. Evet arkadaşlar, nasıldı? Güzeldi bence. Güzel bir yerdi. Ben de ilk defa geldim. Çok güzel bir mekan. Yolunuz Chartres'a düşerse illa gelin uğrayın. Çok fazla vakit de almıyor. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Memoli ile kalın.
Memoli'ne abone olun.
Aa, teşekkür ederim. Zeynep'i kırmazsınız artık.